Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle ilk on soru için iki tehlikeli soru tipi yapacağız. Yani bence bu işi ben biliyorum diyeni bile tongaya düşürebilecek detaylar var. Bakalım. X ve Y reel sayı olmak üzere hangileri doğrudur diye sormuş. Birinci öncülle başlayalım. Aklımızdan ilk geçen ne? İki tarafı da dört kök üç eksi yedi ile çarpıp paydadaki ifadeden kurtulup x hakkında bir yorum yapabilmek. Ama bunu yaparken şuna dikkat etmelisiniz. Paydadaki ifade kök kırk sekiz eksi kök kırk dokuz olduğu için bu negatif bir sayı. Dolayısıyla iki tarafı dört kök üç eksi yedi ile çarptığınızda eşitsizliğin yönünü değiştirmelisiniz. Negatif bir sayıyla çarptığımız için iki tarafı da. Yani olması gereken gösterim x artı dört küçüktür kırk sekiz eksi kırk dokuz olmalıydı. Buradan da bu öncülün doğru cevabı x küçüktür eksi beş. O ne demiş? Büyüktür demiş. Yanlış söylüyor. İkinci öncüle gelelim. Bariz bir şekilde yanlış olduğu gözüküyor ikinci öncülün de biz açıklamasını da yapalım. X sayısı neticede iki ile sekiz arasında bir sayı. Buraya getirip onu yazıyorum. Y sayısı da aynı düz mantıkla iki ile sekiz arasında bir sayı. Belki aklınızdan şu geçiyor. Hocam x'in sekizden küçük olduğunu nereden biliyoruz? Belki yediden küçüktür. Orada y var. Şöyle olamaz mıydı? Y yedi doksan dokuz, x de yedi doksan sekiz. Bunu engelleyen bir şey var mı? Reel sayılarda çalışıyoruz. Bilmediğiniz için en geniş aralığı yazmak zorundasınız. Yazdık. X artı y'yi yorumla diyor. Bunları taraf tarafa topluyorum hemen. dörtten daha büyüktür. X artı y o da küçüktür. on altıdan bakıyorum o ne demiş? Alabileceği en küçük tam sayı değeri on üç. Yanlış söylemiş. Geldik üçüncü öncüle. bir ile dört arasında olacaklar. Buna göre bu ifadenin en büyük tam sayı değeri birdir demiş. Başka yorumlar da yapabilirsiniz ama ben size bence en sağlam olan yorumu vereceğim. Yukarıdaki ikinci öncülde yaptığımız şeyleri tekrarlıyoruz. X sayısı bir ile dört arasındadır. Y sayısı da aynı mantıkla bir ile dört arasında. Sorunun bizden istediği şeye dikkat edin. Bu aslında tanıdık bir ifade. Ben bunu bir bölü x artı bir bölü y diye yazabiliyorum. E şimdi bir bölü x'in aralığını bulurum. bir bölü y'nin aralığını da bulurum. Bu aralıkları taraf tarafa toplarsam bana bu ifadenin alabileceği değer aralığını verecektir. O zaman yol haritası anlaşıldı. bir bölü yazdığımızda eşitsizliklerin yönünü de değiştiriyoruz, unutmayın. bir büyüktür bir bölü x'ten, o da büyüktür bir bölü dörtten dedim. Aynı mantıkla bir, bir bölü y'den, o da bir bölü dörtten. Bunları taraf tarafa topluyorum. iki daha büyüktür. Burada payda eşitlediğimde verilen ifadenin geldiğini de zaten görebiliyorsunuz. O da büyüktür bir bölü iki dedim. Ne demişti? En büyük tam sayı değeri birdir. ikiden küçük olmak şartıyla doğru söylüyor demek ki. Cevabımız da bu sebeple Bursa deyip bitiriyoruz. Bence tehlikeli olan birinci öncüldü. Diğerleri yine bir şekilde yorumlanabilirdi de umarım bir şey katmıştır. Geçelim ikinci güzel sorumuza.
A, B ve C birbirinden farklı birer gerçek sayı olmak üzere iki eşitlik verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Yorum yapmamız gerekiyor. Yorumları da şöyle yapacağım. bir dediğimde birinci eşitlik yukarıdakine bakacaksınız. iki dediğimde de aşağıdakine bakacaksınız. Önce ikiden bir başlayalım. Çünkü burada kolay bir yorum var. Mutlak B dediğimiz ifade ya pozitif bir sayıdır ya da sıfırdır. Eğer sıfır olursa B'yi sıfır seçerseniz A'yı da sıfır seçmeniz gerekir. Sorunun başında birbirinden farklı sayılar demişti ya, onu bozarsınız. Dolayısıyla iki A kesinlikle pozitif bir sayıdır. Yani A ne yaparsak yapalım sıfırdan büyük bir ifade gelecek. Bunu bozamıyoruz. Şimdi birinci denklemde yorumlar yapmam lazım. Onu da şöyle iki farklı bölgede inceleyeceğim. Birincisi şu olsun. A eksi B ifadesi sıfırdan büyük olsaydı olaylar nasıl gelişirdi? Bir de A eksi B ifadesi sıfırdan küçük olsaydı nasıl yorumlar yapardık? Yukarıdakiyle başlıyorum. Birinci denklemde gözünüz A eksi B pozitif bir sayıysa mutlak değerden aynen çıkacaktır. Dolayısıyla A eksi B eşittir. Karşı tarafta mutlak A var. A'nın pozitif olduğunu öğrendik. O yüzden buraya direkt A yazıyorum. Bir de mutlak C'miz var. A'lar birbirlerini götürdüğü için eksi B eşittir mutlak C diye bir şey bulduk. Burada hemen yapabileceğimiz bir yorum var. O da ne? Mutlak C dediğimiz şey sonuçta pozitif bir sayı gelmeyecek mi? Sıfır gelemez arkadaşlar. C sıfır gelirse B de sıfır gelir. Onu kafadan çıkarın. Mutlak C'nin cevabı pozitif bir sayı geliyorsa eksi B pozitif bir sayı demektir. Yani B sayısı kesinlikle sıfırdan küçük bir ifade olmalı. Şimdi iki tane inceleme yapacağız. Tamam, sıfırdan küçük de C ile ilgili nasıl bir yorum var ona bakacağız. Birinci durum şu. Eksi B eşittir C çıkmış olabilir. Burada mutlak değerin cevabı. Bir de eksi B eşittir eksi C çıkmış olabilir. Mutlak değerden sayı iki farklı şekilde çıkabiliyor ya, onu yorumluyoruz. Eksi B eksi C'ye eşit olursa B C'ye eşit olur. Soru bunu istemiyordu. O yüzden bu senaryoyu iptal ediyoruz. Eksi B eşittir C bulduk. B nasıl bir sayıydı? Negatif sayıydı. Dolayısıyla eksi B pozitif yaptığı için C de kesinlikle sıfırdan büyüktür yorumunu yapabiliyoruz. Şimdi bu bölge bitti. Öncülleri yorumlamaya başlıyorum. Buradaki durumları çıkaracağım. İkinci durumdan da ne geliyor ona bakacağım. İkisini de sağlayan cevap benim cevabım olacak. B sayısı C sayısından küçüktür demiş. Evet, B negatif, C pozitif geldi. Bu doğru. A çarpı B çarpı C ne yaparsan yap sıfırdan küçük ve eşit gelir demiş. Burada kafanızı şu karıştırabilir. Hocam sıfıra eşit olabilir diyor. Ama biz onunla ilgilenmiyoruz. Burada sen A B C'nin yerine ne yazarsan yaz ikinci eşitlik kesinlikle sağlanacak. Negatif gelecek ya. A pozitif, B negatif, C de pozitif. O yüzden bu öncül doğru. Bak tekrar söylüyorum. Eşitlik olması bir şey değiştirmiyor. Neticede sen A B C'nin yerine ne yazarsan yaz buradaki öncül kesinlikle sağlanacak. Tamam. üçe geldik. A ile C'nin toplamı sıfırdan büyük demiş. A pozitif, C de pozitif sayı. O zaman bu da doğru diyoruz. Buna göre hepsi doğru çıktı. Bakalım ikinciden de hangileri doğru çıkacak? İkisini birleştirip cevabı oradan bulacağız.
A eksi B sıfırdan küçükse bir diye yazdığım eşitliğe geri dönerseniz mutlak değerli eşitliğe, o zaman A eksi B negatif yaptığı için mutlaktan ters işaretiyle çıkacak. Eksi A artı B eşittir. Karşıdaki mutlak A, A yapıyor. Onu biliyoruz. A her türlü pozitif sayı çünkü. Artı mutlak C'mizi de buraya yazdık. Yani mutlak C'nin cevabı eşittir. B eksi iki A geldi. Buradan sonra da iki durum inceleyeceğiz. Birinciyi şurada yapalım, ikinciyi de şurada yapalım. Birinci şu. B sayısı sıfırdan küçük olsaydı ne olurdu? Bir de B sayısı sıfırdan büyük olsaydı ne olurdu? Bunun sebebi iki numaralı denklemden bir şeyler çıkartacak olmamız. iki numaralı denkleme geri döndünüz. B eğer sıfırdan küçük bir sayıysa mutlak değerden nasıl çıkacak? Ters işaretiyle çıkacak. Dolayısıyla eksi B eşittir iki A diye bir şey buluyoruz. Hemen yeşille bulut için aldığım denkleme bakıyorsunuz arkadaşlar. Şu sağ tarafta bulduğumuz denklem. Eksi B iki A ise B gördüğün yere eksi iki A yazabiliyorsun demektir. Yeşil denklemde B'nin yerine eksi iki A yazdığımda mutlak C eşittir eksi dört A diye bir şey geliyor. Ama A nasıl bir sayıydı? Pozitif sayı. Dolayısıyla eksi dört A negatif yaptığı için mutlak değerin cevabı da negatif gelmeyeceği için bu senaryo iptal oluyor. Sağdakine geliyorsunuz. Yine iki numaralı denklemde B sıfırdan büyük bir sayıysa o zaman mutlaktan aynen çıkacaktır. B eşittir iki A yaparız. Yeşil denkleme, yeşil bulut için aldığım denkleme geri dönerseniz B'nin yerine de iki A yazarsanız mutlak C eşittir sıfır çıkar. Yani buradan C'nin cevabı sıfır diye bir yorum yapabilirsiniz. Yani kullanacağımız senaryo şu oluyor. Ben yine bir özetini yazayım. A sıfırdan büyük, B sıfırdan büyük, C de sıfır. Bunların hepsini karşılıyor mu? Hangileri karşılıyor? Gelin bakalım. B sayısı C sayısından küçüktür demiş. Burada bir yanlış ifade var. Çünkü B pozitif olduğu için C de sıfır olduğu için olmuyor. Çarpımları sıfırdan küçük ve eşittir. Bak C sıfır olduğu için gerçekten bu kesinlikle doğru bir ifade oluyor. Sıfıra eşit oluyor. Başka bir seçenek yok burada. Bu da doğru. Üçüncü öncüle geldik. A ile C'nin toplamı sıfırdan büyük. A pozitif sayı C'de sıfır geldiği için bu da doğru söylüyor. Her iki durumu da karşılayan iki üç olduğu için bu sorunun cevabını Denizli işaretleyerek bitirebiliyoruz. Bence güzel sorulardı. Sizi bilmiyorum arkadaşlar. Biraz uzatmış da olabilirim ama detayları verip açık bir yer kalsın istemedim. Ondan böyle oldu. Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.